Buyur.
İyi günler.
İsmin ne?
Sulhattin ama arkadaşlar aralarında kısaca Sülo derler.
Buyur Sulhettin ya da arkadaşların deyimiyle Sülo.
Ben doktor beyle özel görüşecektim.
Randevun var mı?
Hayır yok.
İlk kez mi gelirsen?
Evet.
O zaman geç şu yandaki odaya, üstünde ne varsa ne yoksa hepsini çıkar, altında bir şortun kalsın. Sonra karşıda üzerinde doktor yazan odaya gir.
Ama ben...
Doktoru gerçekten görmek istersen söylediğim her şeyi uymak zorundasın.
Ama hemşire hanım siz...
Hadi hadi hadi.
Evet, söyle bakayım neyin var?
Hiçbir şeyim yok doktor bey benim.
E ne halt etmeye geldin o zaman karşıma benim?
Ben mi? Ben bu tıp dergisinin aboneliğini yeniletecek misiniz, yeniletmeyecek misiniz diye sormaya geldim.
Ne?
Bak oğlum, iş hayatında başarılı olmak istiyor mu lan?
Tabii istiyorum baba.
Eh, o zaman şimdicik sana söyleyeceğim iki tane kurala harfiyen uyman gerekiyor.
Peki baba. Neymiş o kurallar?
Kurallardan birincisi, her bir zaman şerefli olacağım. İkincisi, ihtiyatlı olacağım.
Bu şerefli olmak niye baba?
Şerefli olmak, ne şekilde olursan ol, verdiğin hiçbir sözden geri dönmeyeceksin.
Bu ihtiyatlı olmak niye baba?
Heh, ihtiyatlı olmak, hiçbir zaman hayatta söz vermeyeceksin.
Değil mi ya?
Efendim, cimri adam boğuluyor ve kimseden yardım kabul etmiyor. Acaba neden? İşte nefis bir fıkra, izleyin.
İmdat, boğuluyorum! Boğuluyorum imdat! Boğuluyorum ulan! Boğuluyorum imdat!
Ulan, ulan hemşerim ver elini.
İstemiyorum!
Ulan versene elini ya.
Ben istemiyorum kardeşim!
Ulan kafayı mı yedim? Ulan versene elini ya. Allah Allah. Ulan,
Ne oluyor ulan? Lan deniz mi taşı?
Ulan boğulacaksın ulan, versene elini.
Eee ulan bu bizim Pinti İdris'tir. Adama günahını bile vermez. Al elimi diyeceksin, al elimi.
Ne diyorsun? Ulan, ulan al elimi.
Ulan tamam. Öyle demiyorsun.
Gel, gel abi boğulacaksın.
Oh. Uşaklar. Al elimi demeseydiniz. Az kaldı boğuluyordum.
Nasıl?
Gelin kurbanlar, Armut'un iyisi buradadır ha.
Hayırlı işler, kolay gelsin Selocan.
Sağ olasın Reşat kurban.
İşler nasıldır?
Allah'a çok şükür, şeytan kulağına kursun ya.
İyi iyi, ben de senden iki yüz Y T L borç para isteyecektim.
E, vallahi veremem kurban, kusura kalma.
Niye ki? Sende o paranın olduğunu biliyorum.
Ulan para yok demedim ki. Ya banka müdürüyle bir anlaşma yapmışız.
Nasıl bir anlaşma?
E, ben kimseye borç para vermeyeceğim, e, o da armut satmayacak.
Vay!
Efendim, sırada doktor hatası konulu bir fikra vardır. Ama bu bildiğiniz hatalardan değil, izleyelim.
Allah!
Gel lan buraya!
Hop hop! Ne oluyor? Manyak mısın oğlum?
Sen ne karışsan oğlum, onu yakarım siyah ipliğinden dikeceğim.
Tamam da niye siyah ipliğiyle tikisen?
Beni ameliyat ederken beyaz ipliğinden dikmiş.
Ne?
Ule burada da her şey var. Çiçek var, ot var, böcek var, ne arasan var. Ama buradakilerin hiçbiri benim memleketimdekine benzemiyor.
Goleye gelsin Mustafa Ali, goleye gelsin.
Sağ olasın canım. Şey, biraz efkar bastı da. Müzik dinleyip şöyle etrafı seyrediveriyordu.
Görüyor Mustafa Ali. Yalnız etrafı izlerken ee, bahçede dikkatini çeken bir şey var mı hiç?
Yo, ne oldu ki ne hanımım?
Görmüyor musun Mustafa Ali? Bahçenin haline bak. Neredeyse bir aydır biçilmemiş.
He, görüveriyorum. Ama bunda benim ne suçum var ki? Ben burada çalışmaya başlayalı üç hafta oluverdi gari.
Anne!
Efendim herkes doğup büyüdüğü toprakları çok sever. Hepimiz çok severiz. Ama Kayserili hemşerim bunu öyle bir gurur meselesi yapmış ki akıllara zarar. İzleyelim.
Abi! Abi bak hele bir dakika. Bir dakika bir dur.
Buyur kardeş.
Ya ben Niksar garajına gideceğim. He. Nasıl gidiliyor ya?
He, ben de o tarafa doğru gidiyorum. Gel benimle götürüverim seni galim.
Allah razı olsun.
He.
Kardeşim bu Niksar büyük memleket ya. İnsanın kafası dönüyor.
He, doğru söylüyorsun. Ben de senelerdir aynı memlekette yaşıyorum. Daha yeni yeni her tarafını öğreniyorum kardeş.
Kurban olduğum sen nerelisin?
Ben Nevşehirliyim kardeşim ya.
Değil mi la? Lan ben de Kırşehirliyim lan.
<laughs> Aha bak, buradan yukarı doğru çıktın mıydı garaja gidersin. Bak yolun buraya düşerse kime sorsan Kayserili Mehmet nerede diye seni bana getirirler, tamam mı?
Kayserili mi?
He.
Lan sen bana demedin mi Nevşehirliyim diye?
Dedim dedim ama aslında Kayseriliyim ben. Sana övünmek gibi olmasın diye Nevşehirliyim dedim.
Ne dedin la?
Allah'ım benden razı olsun. Allah'ım tuttuğumu altın etsin. Allah'ım beni sevdiklerime kavuştursun. Allah'ım büyük ikramiye bana çıksın.
Ula hemşerim. Ula benim bildiğim dilenci başkasına dua eder. Sen kendine dua ediyorsun. Ula hiç kendine dua eden dilenci olur mu?
Hemşerim onu ben de biliyorum. Ben bugün sermayeden yiyorum. Ama ettiğim ha bu dualar bir tutarsa bırakacağım ha bu dilenciliği.
Nasıl?
Efendim, hırsız fıkralarına oldum olası çok gülmüşümdür. Ve hırsızların fıkralarda kalmasını hep istemişimdir. <laughs> Çok komik bir fıkra, izleyin.
Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ulan! Ulan sen burada ne arıyorsun?
Ağam mesleğimizdir. Çalacak bir şey arayayım.
E? Ulan salak! Ben gündüz vakti arayan bulamayam da sen gece vakti bulacaksın. Uy! Yürü karakola, yürü! Yürü! Dangal, yürü!
Seni çok sevirem Mukimem. Gökler kadar sevirem.
Esah mi? Peki eski sevgililerinle anca sevirdin?
Şey, e, eski sevgililerim mi?
He.
Birisi ayakkabımdı, ikincisi ayakkabımın bağı, üçüncüsü de çorabımdı.
Ee, ne oldular peki?
Eskidiler attım.
Peki ben senin neyine?
Sen bambaşkasın Mukimem. Sen benim şapkamsan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.